Baykar'ın öz kaynaklarıyla milli ve özgün olarak geliştirdiği insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma, yüksek irtifa sistem tanımlama testini başarıyla geçti. Geliştirme testleri devam eden Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma, yüksek irtifa sistem tanımlama testini de başarıyla tamamladı. Tekirdağ Çorlu ilçesindeki Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nden havalanan gökyüzündeki gururumuz Bayraktar Kızılelma, 31.000 fit irtifanın üstünde gerçekleştirilen testte önemli bir aşamayı daha geride bıraktı. Şimdiye kadar iki prototipi başarıyla üretilen Bayraktar Kızılelma'nın geliştirme ve üretim faaliyetleri de devam ediyor. Milli İnsansız Savaş Uçağı'nın 2024 yılında seri üretimine geçilmesi planlanıyor.